Maç günü hasta olunca mentalin nasıl oluyordu babak? Devam kardeşim. Devam. Etkilemezdi. Ben beş maçlık bir seriyi kalbim böyle del, enfeksiyon, kalbimde enfeksiyon varken beş maçlık seri oynadım ben. Bize koymaz. Koymazdı yani sporcuyken. Endokard neydi biliyor musun? Ya miyokardit miydi lan ismi acaba? Onun gibi bir şey vardı. Normal hasta, bayağı hasta oluyordum o ara. Kalbime sıçramıştı. Bam güm atıyordu. Çok yüksek bir kalp hızım vardı. O yüzden konuşmadan önce derin nefesler falan alıyordum. Biraz daha az konuştum. Miyokardit kas enfeksiyonu mu? Hangisi bilmiyorum. Miyokardit de ama ismi sanki. Kalp kası iltihabı olabilir. Bizim chat doktor kaynıyor ya. Niye biliyorsunuz siz bunları? İşiniz ne sizin? Yaşadığınız için mi? Siz de mi yaşadınız o problemi yani? Hemşire. Ben tıp okuyorum usta. Doktorum. Dümenden tıp okuyoruz. <laughs> Oo. Göt veren Shen mi oynayacağız acaba? Erkek Shen pek iyi değildi ya Titanic'li versiyonu. Bizim köpek Shen daha etkiliydi genel olarak. Bence Lucian mid'dir ya. Mid jungle mı atsanız siz? Corki kayar ya. Corki, Ezreal. Böyle bayağı poke comp oldu. Sanki bir support iyi olabilir. Adam iyi trolledi ha bizim support. I'm so no T P unlucky yazıyor. Kalp krizi geçirtti takıma. Abi kör alıyorsam Shen alacağım ya. I play Dog Shen Field. Haberini verelim de benden taşımamı beklemesinler. Chat'teki tıp okuyan arkadaşları özel cerrah Shen. Aynen öyle. Şifa. Oğlum şifa gireceğim. Doktor diyoruz bak, cerrah Shen oynuyoruz. Sen ışınlanan bir cerrah gördün mü hiç? İkisini de scaling rune alalım. Köpeklik yapalım bu oyun. yüz on üç varmış jungle'da. yüz on üçü bir trolleyeyim ya ben. Adam da Ignite Quinn oynuyor ya yani heal'ı mahvetti adam. Şifayı mahvetti adam. Bu Baus mu? Gel lan buraya. Artist herif seni gel. Fena bela bir matchup'a benziyor yalnız. Hiçbir şey yapamayacağız. Şöyle konuşmayalım o yüzden. Gank gelene kadar hiçbir şey yapamayız. Ignite şifayı tamamen mi engelliyor? Yarıya mı düşürüyordu? Bayağı düşürüyor. Aynen. Effectiveness yüzde kırk. Ben gidebilir miyim artık? Niye wave'e direkt vuruyor acaba? Bence dokunmayalım wave'e. Çok fazla patlayabilir. Çalıda da duramazdım artık. iki olacak bu. Şimdi işkence. üç level işkencesi geliyor. Range top'lara karşı böyle oluyor Shen oynamak. Dota misali wave'i bloklayacaksın aslında ama olmuyor işte o da. Belki W açarım. Ward atmaya gidiyor. Ne kadar saygılı bir çocuk. Base atıyor galiba.
Biraz sinirim bozulmuş olmalı. Ah! Bitch diyor abi. <laughs> Delirmiş gözüküyorsun. Bu wave'unu sokmamız lazım içeri. Frizleme, frizleme. Uslu bir çocuk ol. Geliyorum. Dövüş. Devam. Ölmesen olmuyor mu? Rahat ol. Asist de kapamadık tüh. Püh! Hiç hoş olmadı ya. Corki ölmesen olmuyor mu ama ya? Biz ikimiz halledecektik bizim çocukla valla. Base de atamadık şimdi. Erken bir pro'yu alıp jungle'a yardım etmiş oldum tabi ama. Çıldırdı çıldırdı. Ah! Alabildim mi lan, neyse yok bir şey yok. Ah be. İstersen pushlayabiliriz burayı. Tüh ya. Tamam tutturamadık. Kötü oldu. <laughs> Ben bu char'la C S alamıyorum ya, ona çıldırıyorum ya. Adaptive Force almam lazım benim. Ben vuramıyorum abi şu minyonlara. Rezil rüsva bir oyun oluyor sonra. Ultim var la. Okey. Yüksek cooldown'dan başladık birazcık daha. Güzel. Ne yaptık bu oyun? Az önceki play'de kill aldırdık. Kill vermedik diyelim. Daha iyi olsaydı keşke ama olsun. Hiç yoktan iyidir. Şimdi üç dakika başladı ama bu ulti işte. Şu Brand'in asistini alabilseydim erkenden belki Ultimate Hunter gelmiş olurdu işte. Hey! Play yapma.
Karşı jungle'a giriyorsak pushlayalım. Bunu da kaçırdım değil mi? Evet, benim C S'ing. Beni Cimar'ı şikayet edin yani şu C S'ing'den. Ben oraya gelemiyorum ama ha. Wave'i devam ediyorum ben. Harbi bu sefer olmaz yani. Ne diyorsun o dive'a? Nasıl onun canı? Bu wave'i aldırmayalım bence buna. Yeah! Bir tane wave pushlayabilmek adına Bami. Bir dakika kaldı. Ultimate Hunter ne durumda? iki. İki tane alabildik. Ultiye bastı, hızlı pushlayacak bence bir dahaki wave'i. O adamı gösterecek bir şekilde ward atalım. Ağır roam eşyaları almış. Bayağı hızlı roamlayacak, sinir bozacak. Yolunu wardladım en azından da. Roxy. Flash'ımı var bir de. Pardon. Perdono. Hadi. Ha. Ay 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 ay. üç beş. Kai'Sa flash. Bir tane şuraya gidelim. Bunu yapmaya zaman var gibi. Zaten wave bok gone. Belki Drake'e bir şekil yapabiliriz diyeceğim ama eksik sayı kalmayalım sonra. Hmm, gösterdim kendimi. Top'a çıkarsam da biraz sıkıcı olacak benim için. Ulti yok bayağı bir süre. R'ye basarken atmak lazımdı belki de onu. Bence burası wardlu. Rell baksın o işe. Bence doğru karar verdik. Yakında çok gold vermemeye başlayacak o adam.
Şurayı bir pingleyelim. Güzel bir grubs alma şansımız var aslında. Amına koyayım ben senin. Yaptığın harekete bak. Adam patladı. Hiçbir şey tutturamıyoruz ama fena takım farkı var gibi. Jungle'ımız yarıyor. yüz on üç Gaming. Siktir et o wave'i. Ezreal'ı öldürmüşler biz buna bakarken. Ezreal'a yamuk yapmışlar. Kaçırdık. Ah be! Uf, çok büyük shutdown. Heal'ı da bastım geldiğim saniye basayım diye. Daha erken basmam lazım da yakalandı ya. Abi hiç beklemiyordum böyle bir durum olmasını. Kai'Sa çok büyüdü. Geliyorum ben. Ultisi olmasın onun. Burayı ben alayım. Tapa Corki'yi yollayalım bence. Ya ulti yok. Bıraktım orayı, ne yapıyorsa yapsın. Diyorsun. Tapa geliyorum. Mid'e geliyorum. Ping'i atmıştı da. Öyle yapacaksa alalım burayı. Bu fight zor olacak. Ultim yok. Tapa gidiyorum.
Ah. W'su yok. Öyle mi diyorsun? Kim var oğlum burada? Niye ping yiyoruz? Corki versus Lucian ne zaman kolay olacak bizim adam için acaba? Bayağı zorlanıyor. Hadi lan Ezreal. Objektif ne? O kule pinglendiyse bir dahaki görevimiz olarak ben bota gideyim. Lucian'da da T P yok. Okey bu durum. Hızlı da hareket etmiyor. Ben açıkçası bu Quinn'i matchlemek istemiyorum. Quinn'le başkası uğraşsın istiyorum. Dive yemem herhalde. Bu üç milyonu bırakacağım. Gözükmeye değmez. Sessizliği <laughs> anladı adamlar. Kötü bir sessizlik var diye. Vuracak mı buraya? Tamam, çıkıyorum artık. Lucian da base attı bence. Az kaldı. Biraz daha dayanın. Hadi. Yapma onu. Değmedi değil mi o? Ha, değmiş. <laughs> Adam Redemption öldü. Durabilirim. Base'lik bir şey yok. Aa. Adam da ayıktı yani. R'ye basmıyor. Direkt wave'i bitirdiği gibi. R'ye basarsa spear yiyecek. Herhalde şunu satıyorum. Veya bence bir Kindle Gem diye alalım. Diye daha alalım, olmuyor mu? Aa, artık stacklenmiyor değil mi bunlar? Sanki. Öyle bir şey getirmişlerdi sanki, öyle mi? Yo, stacklenmesi lazım. Hayal bir, an, bir anda rüyalarımdan birindeki patch not'a gittim herhalde. Tamam tamam. Arada rüyalarda görüyorum ben, oradaki patch not'a gittik. Şey rüyamı anlatmıştım. Lee Sin'le Raptor'ları kesemediğim rüya. İki kere E attım. Küçüklerin canı kaldı, ölmedi. Rüyamın tekinde. Bayağı can sıkıcıydı yani. Büyük kabustu o gerçekten. Niye öyle bir şey gördüğümü bilmiyorum ama can sıkıcıydı. Var ya.
Oyna bakayım. Yaparsın sen. Wow! Daha fazla taunt istiyordum aslında ama bu da olur. Tık. Ölmüyorum değil mi? Cık, çocuk hep ölüyor. Blue'ları yoksa belki burada oynarız. Yürüsek mi? Ah, gözüktük. You're compromised. Bunlar aynı para. Tamam. Burada bir adamı rahatsız etmek istiyorum. Ama sanki Nautilus falan da var buralarda. Eh. Bir wave temizleyip base atalım. Ölmeyin şu süre içerisinde lütfen. Ah be abi. Bir işiniz vardı şuna kadar ölmemek. Çıkayım mı? Taunt'u tutturamadık ya. Çok güzel gördük ama olmadı. Neyse tutalım burayı. Bak nasıl bir varlık koymuşum. Taunt flash'ımdan nasıl korkuyor kenardan. Nidalee fırlayacak falan. Karşınızdaki adam büyüdüğünde kurarsınız böyle şeyler. Yok yandan o çıkacak, bu çıkacak, şöyle olacak, böyle yapacak. Bizim varlık o seviyede şu an. Kuruyor kafadan adam. Corki sen gitsene kanka oraya, ben sana bodyguardlık yapayım gel. Yine geldi. Bu adamı kovalamak zorunda olmak hoş değil. Kanka bak şu kadar bekleyin ne olur. Aynı şeyi yapmayın. Çok kısa süreler bunlar. Yaparız. Neşimiz var hala. Geliyorum yine de mid'e. Bakıyorum artık ultim var. Olmadı. Büyük sıçtık. Büyük sıçtık. Nasıl ölmedi o herif bilmiyorum. Vurun. Blokluyorum. Çok yavaşım. Bravo. W Evolve'u var galiba. Heh.
Nashor gitmeden buna gitmiş. Nasıl oluyor matematik? Evet, bu getiriyor W oğlunu. Perfect K D'miz gitti. Shutdown verdim mi? Vermedik bir daha. İyi. Şunu da satalım şimdi. Hak eden birine bunu bağlayalım. O top wave bela olacak sanki biraz daha ileride. Yine gitmem gerekebilir oraya. Gel Ezreal, sana biraz bodyguardlık yapıyorum bir tur. Uğraşmaya değer mi? Gerçi bizim burayı pushlamamız lazım ya. Kim bilir nerede bu adam. Base atıp çoktan buraya kadar gitmiş bak. Var var, ulti multi var. Ölme. İyi bari. Oğlum Quinn ne vurdu ya? Adam üçe on oynuyor ama hep wave'leri alıp öldüğü için öldüğünde item hep oluyor. Adamın bence BAUS'un stratejisi bayağı sağlam bir strateji bu arada. Legal yani. Bana öyle geliyor. Bir dahaki W'yu dodge'layalım yoksa sıkıntı olacak. Dikkat. Base mi yine? Devam edebilir miyiz? Base bence. Bir dahaki Nash'e bakar bu olay. Moonstone alsam ne olur? Healing or shielding away. Enteresan olur mu bu acaba ulti ile ya? Ama sırf ulti yani bu. İyi olmayabilir pek. Çok kısa bir süre ölmemenizi rica edeceğim. Knight's Vow'u bağlamadık bu arada daha. <laughs> Diyorum bir şey eksik. Çocuğun oynayışı çok korkunç. Bastım o yüzden. Heal basmıyorum. Bunu Corki'ye bağlamamız lazım muhtemelen. Onun shield'ını kırmak lazım. Yem onlara.
Bitir bitir. Eğlendim. Harbi eğlendim bu oyun. Oldu yani. Yine hakkını verdik bence. C S alamıyoruz. Taunt da pek tutturamıyoruz ama genelde doğru bir şeyler yapıyormuş gibi hissediyorum hani. Bir fill role çok iyi damage vurmuşum bu arada bakın. Müthiş bir damage. Healing'den falan bakabilir miyiz acaba mesela? Healing done. Bu kendime herhalde zaten başı. Ally Shielding. Ne bu? Nereden anlayacağım buradan bir şeyi? Buralardan ilk defa bakıyorum çünkü anlamadım. Neyse ya siktir et amına koyayım, statına başlatma. Başardık işte bir şeyler. BAUS ameliyatı. Ünlü yayıncının ameliyatına girdik, başarılı geçti.
Gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.